Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tamamı reklamdan ibaret ama zevkli bir oyun oynayacağız beraber. Otobüs Simülatör Ultimate. Hemen sefer oluşturalım. Hamburg. Yok ya, o uzun olur. Ya, yok ya, Hamburg Stuttgart yapalım. 6'ya biletimizi ayarlayalım. 90 lira olsa. Ben normalde 100'e gidiyorum da şimdilik. Dur abi, biz niye çay, simit yok ya, suyumuzu seçelim. Kahve olmazsa olmaz, çay ve kek. Yani bunları seçelim. Onaylayalım. Ve başlayalım. Satılan bilet 32 kişi 2.8K buradan para elde edeceğiz. Tabi yiyecek, içecek ve yol masrafları hariç. Bu şekilde bir otobüsüm var. Kamera otobüsü göstereyim hemen size. İlk otobüsüm bu benim. Oyunun zaten kendi verdiği ilk otobüs. Çok hızlı gidiyor. Yani siz de göreceğiniz zaten. Hemen şuraya
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
bu şekilde bagajımızı ve kapımızı açacağız.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Yolcular bilecek, ben buraya atlıyorum. Satılan bilet 32, otobüsteki yolcular 32.
Rota oluşturuldu.
Hemen başlayalım. Onayladım. Bagajımızı ve kapımızı kapatalım. Şu şekilde çıkalım. Çok zevkli bir oyun. Benim de hoşuma giden oyunlardan birisi.
Sola dönün.
Tavsiye ederim oynamanız için. Bu şekilde şu an Hamburg Stuttgart yolculuğumuz başlamıştır.
Sağa dönün.
Hemen anons edelim.
Sağa dönün. Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Tabi emniyet kemeri,
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız. Bir de şunu da yollayalım da sonra kapatalım.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır. Düz devam edin.
Hizmetinizde olacak diyor ya. Bizimkinin tipe bak hele. Şunun hiç hizmet edecek tipi var mı? Paso sağa sola izliyor. Yolculuk bitene kadar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kapı açma kapama buradan. Konforlu olsa iyi olurdu diyor. Olacak olacak. Zamanla da olacak. Perdemiz. Perdemizi indirelim. Klima, ekran, multimedya. Multimedyamız yok. Onu da satın almadık. İkrama da şu anlık hiç gerek yok. Daha acıkmamışsınızdır. Hava zaten soğuk. Klimaya hiç gerek yok. Onun haricinde koltuk ayarlamaları var. Ben zaten kendi koltuğumu ayarladım. Siz de ona ekranda bir şey göremiyorum. Normal. Multimedya olmadığı için göremezsin ekranda bir şey. Evet. Çok tehlikeli sollamalar. Sizin yapmamanızı tercih ederim. Koltuk ayarı da buradan. Bakış açısı falan filan, hangisini sizin daha rahat ediyorsa. Ben daha çok asfalta yakın olan tercih ediyorum.
Sağa dönün.
O yüzden biraz basık gibi duruyor ama ben böyle seviyorum. Tabii sizin de kişisel düşüncenize kalmış. Bu şekilde. Şuradan da kaza ve saire yolda kalma gibi bir sıkıntı yaşamadığımız için mutlulukları %100 ama açlık, acıkmışlar. Şimdi birazdan şurada mola yeri var. Oraya kendimizi atacağız. Susuzluktan ölün, korkma, geldik. Geldik.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Seslenmeler mükemmel. Seslenmeler ne ya? Seslendirmeler mükemmel. Yani çok zevkli bir oyun. Ama dediğim gibi reklam aşırı derece fazla. Her yerinde reklam var. Para kazanmak için reklam. Ve bir de yolcu bilet o satıştaki kısmı ben reklamla geçtim. Tabii o oyuna para yatıranlar altınla geçiyor. Orada da reklam var. Mesela ya 7 dakika bekleyeceksin ya da reklam. Bu 1 dakikadan başlıyor. Şu an benimki 7 dakika. Level attıkça şirket yükselttikçe daha da artacak. Yani bunun sonu 30 dakikaya kadar çıkıyor mu çıkmıyor mu onu da bilmiyorum. Eğer o kadar çıkıyorsa çok saçma bir şey var. Yani onun düzeltilmesini isterim. Hani belki kendin süreceğin zaman o yapılır, para yatırsın altı yansın ama kendi şoförlerimi göndereceğim zaman da aynısını uygulanıyor.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
7 dakikalık bir bekleme süresini ya internetin varsa atlayacaksın ya altın yani para yatıracaksın oyuna ya da 7 dakika bekleyeceksin.
Yerlerinizi almanızı önemli rica olunur.
Şu an bulunduğumuz yerden hareket ettik. Şunu da açalım da. Bir de gaza basma. Soldan bir araba geliyor. Evet. Şu şekilde bir kaza yapmış süsü veriyorlar. Yani bütün arabalar gerçekten şekil şamaylı ama bu kaza yapmış arabalar niye böyle renkli onu anlamış değilim. Yani renki soluk bir rengi var. Yani o da bu arabalar gibi eğik büyük kırık yapabilirler. Ama yine de güzel yani, onu düşünerek yapmaları. Yine de güzel. Bu şekilde bir oyun. Çok zevkli yani, gerçekten ben bunu severek oynuyorum. Ama dediğim gibi şikayetlerim de var. Daha demin dile getirdiğim gibi. Multimedya merkezine nasıl ulaşabilirim? Ulaşamazsınız. Ulaşamazsınız. Multimedya yok arabada. Tipe bari. Şu an gaza basmayalım. Zaten otomatik. Oo. Evet. Sollamalar. Şu an dağa doğru tırmanıyoruz. Ya gidiş Hamburg'dan Stuttgart'a gidişte böyle bir yoldan gidiyoruz ama dönüşte farklı bir yoldan geliyoruz. Bakalım bu videoda gidiş çekeceğim. Bir dahaki videomda dönüşü çekeceğim. Aradaki farkı göreceğiniz zaten. Yani dönüşte böyle tek bir yol yok. Bunun nedeni neden böyle yapmışlar onu da bilmiyorum. Bu şekilde bir gidiş, bir dağa tırmanıyoruz. Sonra bu dağdan yine aynı şekilde tek şeritle ineceğiz. Ama dönüşte bunu göremeyeceksiniz. Farklı bir yoldan geleceğiz. Evet, dağın yamacından indik. Şurada bir mola verelim.
Sayın konuklarımız,
Molamız bitti. Yolculuğa devam. Bayağı bir yol kat ettik arkadaşlar. 160 kilometremiz kaldı. Mesela burada navigasyon çok kötü mesela. Şu an bana söylemiyor sağa dönüş sağa dönüş diye. Son dakikada söyleyecek.
sağdan çıkın.
Aynen bu şekilde yani. Eğer sol şeritli olsam ben navigasyona bakmasam, yani önceden söylemiyor yani 250 metre kala 500 metre kala.
Sola dönün.
Ha belki öyle demez ama yani bir 100 metre kala sağdan çıkın dese ona göre millet sağa doğru gelir. Navigasyonu seslendirmesi güzel ama yönlendirmesi çok kötü.
Ama yine adamlar akıl etmiş koymuşlar yani o şu an tam şu perde ve dörtlerin orada. Bu araba da orada. Diğer araba da farklı yerlerde, görünen yerlerde. İki ikram vermedik. Bir ikram verelim. Benzinliğe de uğramamış oluruz. Daha çabuk yolculuk tamamlarız.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Zaten yolcular sonuna kadar mutlu. Açlıkları da yani gidene kadar bu kaç 70 kilometre içinde 3 ikram verme hakkımız var.
Afiyet olsun.
Birini verdik. Diğer ikisini de burada yeşil kırmızıya döndükten sonra onları da veririz. İkram bir kere veya iki kere, üç kere vermeniz fiyatı değiştirmiyor. İlk başta o seçtiğiniz, mesela biz ne seçtik? Çay seçtik, kahve seçtik, kek seçtik, su seçtik. Konuşabildim sonunda. Bunların toplamı 141 lira. Bir kere sadece bundan kesiliyor. Yani bir kere vereyim, param azalmazsın gitmesin diye bunu düşünmeyin. Buna söylemiş olayım.
Düz devam edin.
Evet, buradan dönecektik.
Sağa dönün.
Evet. Yine konuşmaktan ikramları bir terminalde geldik de ikramı da verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bu şekilde arkadaşlar. Geldik.
Afiyet olsun.
Lider Turizm. Bir dahaki videomuzda da buradan başlayacağız. Stuttgart'a gideceğiz. Duralım.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bagajımızı kapımızı açalım.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj işleminizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Gelir o, gelirimiz o. Kalan paramız da bu. Tabi bu gidenin içinde mazot parası da var.
Esenlikler dileriz.
Onu kendisi seçiyor. 15 dakikalık bir yolculuk olmuş. Video bak işte hemen direkt videoya atıyor. Ben videoya tıklamadan videoya atıyor. Bu çok kötü gerçekten. Paramız ikiye katlandı çünkü %100 sevdikleri için. Ama burada bir video daha izleyerek parayı 4'e katlayabiliriz ve bu şekilde çok fazla para kazanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız yorum kısmında belirtmenizi isterim.